Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle yumuşacık hamuruyla harika bir gözleme tarifi paylaştım. İsterseniz ıspanaklı, peynirli, patatesli, istediğiniz iç harcıyla hazırlayabileceğiniz, inanın çok lezzetli, inanın çok pratik bir gözleme tarifi. Sizi daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapılışına geçiyorum. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisinde beş su bardağı unu alalım. Üzerine hamurun daha yumuşacık olması için sadece bir çay kaşığı kuru maya ve bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. İnanın bu sıvı yağ ile mayanın sayesinde hamur çok farklı, çok daha lezzetli oluyor. Şöyle bir tatlı kaşığından az fazla tuzu da ilave edelim. Tuzu damak zevkinize göre azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Ve bu tarifimde iki su bardağı su kullandım ama suyu mutlaka kontrollü bir şekilde ilave edelim. Ele yapışmayacak kıvamda, yumuşaklıkta hamurumuz olması gerekiyor. Şöyle hamurumu elimle toparladıktan sonra yoğurmaya geçeceğim. E, hamuru toparladıktan sonra tezgahın üzerine alıyorum. Burada yoğurmaya devam ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, gözleme hamurunu bir ekmeklik hamuru gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar uzun yoğurursanız, uzun süre yoğurursanız o kadar kıvamlı, o kadar özlü bir hamurunuz olur. Tabii yoğurma kabında da devam edebilirsiniz yoğurmaya ama bence bu şekilde daha pratik oluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurun kıvamı çok güzel. Ne diyorduk? Fıstık gibi hamurumuz oldu. Hamuru hiç dinlendirmenize gerek yok. Hemen gelişi güzel keseceğim. Ben toplamda on bir adet beze hazırladım sevgili arkadaşlarım. Daha sonra o kenarlarından e, kalan hamuru da birleştirerek, yani on üç adet gözlemelerim oldu diyebilirim. E, gözlemelerinizi daha küçük, daha büyük hazırlayabilirsiniz tabii ki. Neyde pişiriyorsanız ona göre ay-, ayarlamanız gerekiyor. Mesela sacda pişirecekseniz daha büyük gözlemeler hazırlayabilirsiniz. Öyle de çok lezzetli oluyor. Ya da daha küçük küçük gözlemeler de hazırlayabilirsiniz. Önemli olan hamurun kıvamı ve o iç harcı, işte iç harcının baharatı, öyle düşünelim. E, hepsi birlikte çok lezzetli gözlemelerimiz olacak. Hamuru dinlendirmemiştim ama bezeleri mutlaka dinlendirelim sevgili arkadaşlarım. E, bezeleri dinlendirmeseniz bezeyi açtığınız zaman hem sizi çok yorar hem toplar, böyle kendine doğru toplar. Dinlendirirseniz, biraz uzun süre dinlendirirseniz tabii ki daha iyi olur. Daha kolay açılır. Hiç sizi yormadan hamur kendini bırakır zaten. E, daha güzel şekil alırsınız. Şöyle ben on üç on beş dakika gibi bir süre dinlendirdim. Bu arada da işte iç harcını hazırladım. Biraz ıspanaklı, biraz patatesli hazırladım.
Şöyle ilk bezemden açmaya başlıyorum. Bilirsiniz ki ilk beze her zaman en çok dinlenen bezedir. Ben oklava ile açtım. Merdane ile de açabilirsiniz ama bence oklava çok daha pratik oluyor. Birazcık unlu olacak şekilde açıyorum. Çünkü bütün bezelerimi açacağım. Daha sonra şekil vermeye geçeceğim. Dediğim gibi hamurunuzu ne kadar ince açarsanız bence o kadar güzel olur. Evet, bütün hamurlarımı açtım. Şöyle tezgahımın bir kenarına yerleştirdim. Hızlı bir şekilde hemen iç harcımı yerleştireceğim. İç harcını yerleştirdikten sonra mutlaka bir sofra bezinin üzerine alın. Veya işte bir yardımcınız varsa bir taraftan hazırlayıp bir taraftan pişirebilirsiniz. Öyle çok daha pratik olur. Ben şöyle biraz dediğim gibi ıspanaklı biraz patatesli hazırladım. Yani evinizde olan, dolabınızda olan malzemeleri değerlendirebilirsiniz. Veya neyi seviyorsanız damak zevkinize göre farklı iç harcı kullanarak gözlemelerinizi zenginleştirebilirsiniz. Bu arada ben içerisine, ıspanağın içerisine sıvı yağ, işte e, sıvı yağ, baharat kullandım. Malzemelerimi ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Patatesi rendeledim. Haşlanmış patates de kullanabilirsiniz ama ben fazla sevmiyorum açıkçası, açıkçası haşlanmış patatesi. Patatesi rendeleyip çok az, yani sadece ısınana kadar diyebilirim. Çok kısa süre kavuruyorum. Böylece çok daha lezzetli oluyor. Yine e, kavururken aynı şekilde biraz sıvı yağ, biraz baharatlar ilave ettim. Evet, şöyle hamurumu alıyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, biz sohbet ederken birinci gözlememi de hazırlamış oldum. Yarısına kadar, tam ortasına gelecek kadar iç harcını yerleştiriyorum. Burada isterseniz tamamına yerleştirin. İkinci hamuru da üzerine kapatın. Öyle de olabilir tabii ki. Şöyle tek tarafını üzerine kapatacağım. Bir kenarını bir rulet yardımı ile e, keseceğim. Hiç kesmeseniz de olur ama kestiğiniz zaman bence daha güzel oluyor. O kenarı kuru kalıyor kesmediğiniz zaman. O kenarından çıkan e, hamurları da e, ziyan etmiyorum tabii ki. Tekrardan beze şekli veriyorum. Tekrardan gözleme yapıyorum. Böyle boş yuvarlak, yani bir katmer gibi gözlemeler hazırlıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu kadar pratik. Şimdi patatesi de hazırlayacağım yine aynı şekilde. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi, daha güzel yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Tariflerimi beğenirseniz, denerseniz olumlu veya olumsuz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sizlerin yorumları benim için çok kıymetli sevgili arkadaşlarım. İşte kısacık bir yorum olabilir, küçük bir emoji olabilir, hatta küçücük bir nokta da olsa gerçekten çok değer veriyorum ve bu şekilde destek olduğunuzu biliyorum. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, bütün hamurlarımı açtım. Şöyle bir kenara aldım. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Mutlaka e, neyde pişiriyorsanız mutlaka tamamen ısınması gerekiyor ki görüntüsü de o kadar güzel olsun. Tamamen ısındıktan sonra şöyle e, ilk önce ıspanak böreğimi üzerine aldım. Daha sonra patatesliyi. Burada bir kez iki kez çevireceğiz diye bir kural yok. Tekrar tekrar çevirerek, yani istediğiniz renk alana kadar çevirebilirsiniz. Ocağınız mutlaka orta ateşte olsun. Bence bu pişme süresi çok önemli. Çok kısık ateşte pişirirseniz gözlemeleriniz kurur. Bence hoş olmaz. Veya çok yüksek ateşte pişirdiğiniz zaman yüzeyi çok hızlı bir şekilde pişer ve içerisi çiğ kalır. Bunu da ayarlamanız gerekiyor. Ispanaklar çok hızlı pişer ve patatesi biraz daha geç pişer sevgili arkadaşlarım. Şöyle ıspanağı ben hızlı bir şekilde pişiriyorum. Patatesi biraz ortaya alıyorum. Tekrar birkaç kez çeviriyorum. Bu şekilde tavada pişiriyorsanız e, genelde ortası çok güzel pişer, kenarları biraz beyaz kalır. Bu şekilde de her tarafını dengeli bir şekilde pişirebilirsiniz. Evet, ıspanak böreklerimin bu kadar pişmesi yeterli. Hemen şöyle bir sofra bezimin üzerine alıyorum. Bakın patatesi ortaya getirdim. Birkaç kez daha çevireceğim. Bu tarifimi günün her öğününde deneyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. O kadar lezzetli bir tarif ki ve görmüş olduğunuz gibi çok da pratik bir tarif. Evet, bütün gözlemelerimi pişirdim. Bu arada bakar mısınız görüntünün güzelliğine? İnanın çok lezzetli bir tarif. Şöyle ıspanak böreklerimi de göstermek istedim. Patatesi de aynı şekilde. Eğer seviyorsanız hiç soğumadan, ki ben çok seviyorum, üzerine biraz ekmek üstü yağ, tereyağı sürebilirsiniz. İnanın lezzetine lezzet katıyor. Her şekilde çok lezzetli sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi kıymalı hazırlayabilirsiniz. Böyle lahmacun tadında bence harika olur. Ee, sebzeli hazırlayabilirsiniz. Domatesli, soğanlı, biberli. Her şekilde çok güzel olur. Çok lezzetli olur. İsterseniz çayınızın yanına hazırlayabilirsiniz kahvaltınıza. İsterseniz akşam yemeğinde böyle bir çorbanızın yan, çorbanızın yanında da e, hazırlayabileceğiniz bence çok pratik bir tarif. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle e, tarifimin son halini iç dokusunda sizinle paylaştıktan sonra bugünlük de benden bu kadar. Tarifimi, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.